Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda da bu sefer Alman Forex sinyallerini tanıtmaya çalışacağız. Kanalımızda hem yatırım yapıp ikili opsiyonlarla hem Forex ile alakalı araçları, robotları tanıtmaya çalışıyorum. Şimdi bu robotu dün tanıtmıştık. Bu da Forex sinyalleri aynı kişinin kuruyorsunuz ve otomatik bir şekilde çalışıyor. Alman disipliniyle çalışıyor. Almanlar biliyorsunuz çok disiplinlidir. Dolayısıyla <clears throat> başarı ve disiplin onlar için her şeydir. Ve bu bugün ortaya çıkmış bir yapı değil. Yani bu Alman Forex sinyalleri ve Alman Forex robotu 7 yıldır ülkemizde var ve birçok gazetelere, birçok haberlere konu olmuştu. Şimdi az sonra onları da göstermeye çalışacağım sizlerle. Yani basit bir robottan ve yazılımdan bahsetmiyoruz. Bu Anna Türksoy ismindeki bayan yarı Alman yarı Türk. Önce finans kurumlarında yatırım yapmış, finans uzmanlığı yapmış, finans direktörlüğü yapmış, yöneticilik yapmış. Kendi bilgilerini, kendi yöntemlerini geliştirip bir robot ve sinyal yazılımı geliştirmiş. Dolayısıyla bu tarz bir robot yazılım ortaya koymuş. Alman Forex robotu dün tanıtmıştık. Bu da ona benziyor ama ekstraları var. Fiyatı biraz daha fazla. Yani bu bütün Forex paritelerinde çalışıyor. Alman Forex robotu sadece 4 paritede çalışıyordu. <coughs> Örneğin en basit fark bu. Bütün zaman aralıklarında çalışıyor bu arkadaş. E-postanıza, cep telefonunuza anlık bildirim ve alarm gönderiyor. 5 dakikada hızlı bir şekilde kurulum yapıyor. Kuramıyorsanız onlar size yardımcı oluyorlar. Özel geliştirilmiş kanal tarayıcı indikatörü var içerisinde. Kolay anlaşılır ve sade bir grafik, trend gücü ölçümü, özel stratejiye uygun rahat kullanımlar. Bunlara bonus veriyor. Bir tanesi yeni başlayanlar için bir Forex kitabı. Bu Alman Forex robotunda da vardı. Aynı arkadaşım. Bir de buna trend koruyucu robot yazılım hediye ediyor. 100 dolar değerinde. Arkadaşlar. Bu siteye girip bir incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi içerisinde indikatör dosyaları ile bir yaşam boyu lisans var.
Demo hesaplarda sınırsız önce bir kullanıyorsunuz. Demo hesaplarda bir deniyorsunuz. Eğer isterseniz gerçek hesaba dönüyorsunuz. Başarılı olup olmadığını görmek için. Verdiği parayı 10 günde 15 günde çıkarttığını söyleyen size yorumlar okudum geçen gün. Gerçek kullanıcı yorumları. Kurulum ve kullanım kılavuzuyla beraber geliyor. Ücretsiz güncelleme, ömür boyu destek. 2 tane bonus almış oluyorsunuz. Forex'le ilgileniyorsanız işinize yarayabilir. Yani 7 yılda bir yazılım veya robot piyasada bu şekilde kalamaz. Demek ki işe yarıyor ki belki büyük ihtimal bu satılıyor. Kuruyorsunuz ve sizin için sesli pop-up alarm veriyor. Mobil telefonunuza alarm veriyor. E-mailinize bilgi geliyor. Kurulum adımlarını takip edin diyor. MetaTrader 4 veya 5'te çalışıyor. Dosyayı açıyorsunuz. İçindeki dosyalara tıklıyorsunuz. MQL5 indikatör klasörünü atıyorsunuz. MetaTrader tekrar hepsi bu kadar. Zaten kurulum videoları da beraber geliyor. Yani adım adım sizle beraber takip eden bir kurulum videosu geliyor. Bilgisayar başında beklemenize gerek yok bunu kurduktan sonra. Bir indikatör hesabınızı boşaltamaz. Yani bir anda benim ay bu bilgisayar robot çalıştı, bir anda bitirdi. Param sıfır, döndüm ki evet para sıfıra dönmüş, böyle bir şey yok. Risk yönetimiyle çalışıyor. Paranızın belli bir bölümüyle yatırım yapıp kar ettikçe onu arttırıyor. Kendi stratejinize adapte edebiliyorsunuz. En başarılı matematiksel algoritmalar kullanılıyor. Geçmiş tecrübenizin olmasına gerek yok. Alım satım zamanlarında sinyal gönderiyor. Bunlar kurulumla alakalı. Destek ekibi var. 7/24 size destek sunuyor. Bunlar masa başında. 7 yıldır var bu yazılımlar ve bu robotlar. Şimdi bir de şuna bir değinmek istiyorum. Şimdi hemen al dediğimiz zaman buradan güvenli internet pazar üzerinden size bir satış yeri açılıyor. Bunun fiyatı da şu an, bunun fiyatı bir 3-4 yıl önce 300-400 liraydı. Yani gitgide artıyor, değerleniyor ve halen de satılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bunu satın alırken kredi kartı, havale veya Bitcoin ile almak istediğiniz zaman diyelim kredi kartı ile ödemek istiyorsunuz. Arkadaşlar burada taksit seçenekleri var. Bu taksit seçenekleri her karta yapılıyor. Bakın burada da açıklamaları var. Akses'e, bonusa 12 taksit, kart finansa 12 taksit, komboya 12 taksit, diğer banka kartlarına. Maksimuma 12 taksit, Parafa 12 taksit, World kartlara 12 taksit yapıyor. Tabi taksit miktarı arttıkça fiyat biraz koyuyor. Mesela 1400 lira olan sizin robotun yazılımınız 200 lira artmış oluyor. Bütün eşya alımlarında bu böyledir biliyorsunuz. Taksit seçenekleri var. Her ay belli taksitler ödeyerek hani 12 taksite böldürebiliyorsunuz. Bu aldığınız şeyi bir anda 1400 küsür lira para vermenize gerekliliği yok. Şimdi bir de şuraya göstermek istiyorum. Bir saniye arkadaşlar, orayı bir bulayım.
Arkadaşlar bu robot televizyonlara, bu robot TGRT'ye, bu robot TV24'e çıkmış bir robot. Bunlardan ara sıra göstereceğim. Mesela bakın TGRT'de bu robotla ilgili konuşma yapılıyor. Sesi duyacak mısınız bilmiyorum.
Peki bir parlamenter deneyimimiz var. Peki bu nereden çıkmış? Bu son toplamda bütün dünya örneklerinde olduğu gibi.
Yani televizyona reklam verilmiş. O şekilde söyleyebilirim. Kendileri konuşmuyorlar ama televizyona reklam verilmiş. TGRT demek ki bayağı büyük çaplı bir reklam ve tanıtım organizasyonu içerisinde bulunmakta. CNN Türkiye reklam verilmiş bakın.
Referandum sürecini konuşuyoruz. Malum 16 Nisan'da sandık başına gideceğiz. Tercihimizi yansıtacağız. Peki acaba 17 Nisan'da sonuca göre
Gördünüz, CNN Türkiye reklam verilmiş. TV4'e, TV24'e ve aynı şekilde NTV'ye reklamlar verilmiş. Ve bir takım videolar var. Mesela 4 pozisyonda 500 dolar kazanıyor diye bir video atılmış. Buradan gösteriliyor yapılan işlemler. Robot bu şekilde çalışıyor. Robot dediğim şimdi bu robot ama yazılım da aynı prensiplerle çalışıyor. Gösteriyor. Kazançları ve pipleri gösteriyor. 500 dolar bakın burada kazanç elde etmiş arkadaşlar. Bunlar var. Artı işte 5 yıllık geçmiş test sonuçlarını buradan görebilirsiniz. Alman Forex robotunun. Onun da videosunu size atarım. Bu Alman Forex yazılımı için ben bunu çekiyorum ama şu an Alman Forex robotunun 5 yıllık geçmiş test raporlarını size gösteriyor. 5 yıl önce yatırılan 20.000 dolar bu robota göre, bu yazılıma göre çalıştığı zaman bugün tam 488.000 dolar yapıyor. Yani 20 katından fazla para kazandırmış bu robot ve ellerinde test raporlarıyla beraber.
Zaten sitelerinden bunu kayıt olup aldığınız zaman size bu raporları sunuyorlar. Geçmişe dönük bu raporları sunuyorlar arkadaşlar. Bakın başka neler var. 12.000 dolar net kar elde ettiği Alman Forex robotunun bir günü 12.555 dolar kar elde ettiği. Bunları sizler de arkadaşlar göreceksiniz girdiğiniz zaman. Kıymetli arkadaşlarım, dün Alman Forex robotunu tanıtmaya çalıştık. Bugün de Alman Forex yazılımları, Alman Forex sinyallerini size anlatmaya çalıştık. Dileyenler altta verdiğim linkle bu siteye gidip rahatlıkla bu sonuçları, çalışma prensibini görüp algılayabilir. Diğer yazılımlar ve indikatörlerin karışık ve net olduğunu görebiliyorsunuz diyor. Bazen biz de bu indikatörlerle çalışıyoruz. Anlaması zor ama Alman Forex sinyalleri gayet açık ve net. Sinyali geliyor ve giriyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar açık ve net bir indikatör bulunmuş, algoritma bulunmuş arkadaşlar. Burada da yine çalışma prensibi ve kurulumu, kullanımı size sağlanıyor. Adım adım bu gösteriliyor. Bakın biraz yavaş yavaş gidelim şöyle.
Arkadaşlar çalışma prensibini bu şekilde anlatmaya, biraz göstermeye çalıştım. Yani bunu sadece burada göstermiyor tabii ki. Size gönderdikleri video ve kullanım kılavuzlarında ve teknik destekte ve örnek alım satım stratejilerinde bunları zaten gayet net bir şekilde anlatıyor. Ve bir kere anladıktan sonra zaten işlem gayet basit ve kolay oluyor kıymetli arkadaşlarım. Bu şekilde bu kanala, bu verdiğim siteye girdiğiniz zaman zaten bu videoyu baştan sona sizler de izleyebileceksiniz. Vakit nakittir. Eğer doğru bir robotsa, eğer iyi bir robotsa ve 5 yıllık geçmişi böyle başarıyla doluysa ki raporlarla sabitlemiş. Tabii ki karar sizin olacak. Alman Forex robotu ve Alman Forex yazılımlarının kurucusu Anna Türksoy umarım başarılı bir projeyle gelmiştir. Kaldı ki 6 yıldır var bu. Eğer başarısız bir proje, başarısız bir robot olsaydı inanın bir yıl bile dayanmazdı, silinip giderdi. Demek ki iş görüyor deyip sadece bu yazılımı ve sinyalleri de size anlatmış oldum. Hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Linkler altta arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.